Merhaba arkadaşlar, Umut'la Survival çekiyoruz. Umut Kristom. Toplu Survival serverındayız. Herkes olabilir, çok değişik evler görebilirsiniz. Her zamanki gibi e, ağaç kasıyoruz yani. Survival başlama mantığı bu.
Temeli.
Temel ya bu.
Yani Survival'da game mode açmazsanız bu iş temel artık. Ben onu çözdüm.
Survival'da nasıl game mode ha?
Oha, demir buldum.
Vallahi de.
Vallahi.
Hani o
Taşak geçtiğimi söylersem.
gördüm mal.
Evet tamam.
Vurma. Umut vurma.
Tamam tamam.
O demiri alacağım. Demiri aldım. İkinci demiri aldım. Pickaxe yapabileceğim. Pickaxe yapacağım. Pickaxe yapacağım. Pickaxe yapacağım. Üç tane demir aldım. Oley. Umut şey kazıyor musun? Öyle şey.
Hayır. Taş kazma yaptım, bekletiyorum.
Ben demir kazdım. Demir bulduk. Demir bulduk.
Bak Eren, ne yap biliyor musun?
Ne yap?
Sen buradan doğru bir, biraz kaz, belki bir şeyler bulursun. Al şu kazmayı da.
Oğlum başlangıçtayız ya.
Ben de fark ettim. Ne yani pek fazla bulamadık.
Oo demir. Burada mı demir lan? Yok değilmiş. Oğlum ben büyük mayralar buluyorum burada. Buraya, buranın içine ev yapalım mı?
Benim için uyar.
Oo demir. Bir sürü demir. Oo bir sürü.
Yalnız sakın bunu arkadaşlar hile falan sanmayın.
Ya gözünüzün önünde yapıyorum.
Yani ihtimal yok.
Şu Şunları kasıp yapacağım.
Eren bana birkaç tane kabul atsana.
Neredesin ki sen?
Geliyorum, arkandayım.
Tövbe yarabbim.
At. Oo, demir var, kömür var, var da var arkadaş.
Gel şurada demiri göstereyim sana.
Abi meşale yok ki.
Nasıl?
Ha, meşaleyi nereden buldun?
Evet ikimize de pickaxe yapacağım. Yaptım. Umut niye benim demirlerimin üstüne zıplayıp demirlerimi alıyorsun?
Bana kabul ver. Ben kabul istiyorum.
Al sana kabul git.
Demir aldım.
Attım oraya. Bu demirleri bana ver.
Al koydum. Koydum.
Kırayım diye mi koydun?
Evet.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok zeki bir insan. Oğlum ikimize de kazma var, sword var. Axe var, ruj var, toz var. Ben burayı yazdırıyorum. Ama yemek yok. Umut yemek versene.
Ama abi hile olur.
Sende yemek yok muydu?
Hayır.
Biftek vardı.
İşte hile.
Ha, başlangıçta verdikleri için. Oğlum ben ölüyorum bak, bu demirlerle ölürsem küfür ederim.
Ben alırım.
Bu da var. O sen niye öyle duruyorsun?
Bir sürü item yapıyorum. Tabii bunların hepsini taştan yapıyorum. Daha demiri sakın harcayayım deme.
Savaştayken sandıkları açamazsınız diyor. Crafting table'a basıyorum ben.
Eren dur, sana item vereceğim.
Ama ben niye crafting table açamıyorum? Vurma.
Ben gideyim yem yemekle odun mu kazayım?
Ben yemek istiyorum. Yemeğim yok. Oğlum ölüyorum. Demirler gel yanımda. Demirleri sana atayım.
Tamam at pampa. Neredesin?
Arkandayım za.
At.
Yemek bulursak o demirler bende.
Tamam pampa.
Harcama onları.
Ben harcar mıyım hiç senden habersiz?
Hiç harcamazsın ama.
Abi koyunlar var. Ben gidip koyunları alacağım.
Koyunları öldürsem ne olur?
Sana şimdi en çok yiyecek mi lazım?
Evet.
Git biraz ağaç kaz.
Ee?
E, belki elma düşer.
Şiir yapsana o demirlerden var.
Abi bir dakika.
Ya bir tane Allah'ın kulunda domuz yok mu ya?
Hiç bereketli, hayvan olarak hiç bereketli bir yerde doğmadık.
Doğmadık değil ki, gelmedik. Biz geldik oğlum buralara, ne domuz? Adam ölüyor. Aa, biri ev yapmış. Yemek vardır.
Sana yemek bulacağım.
Yemek. Oo bir dakika ya, değilmiş. Aa domuz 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 gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Domuz gel buraya. Domuz. Domuz buldum. Oo iki tane. Oh be. Biraz daha domuz lazım. Pişirmeden yedim zaten. Domuz istiyorum. Domuz. Domuz yok.
Domuz yok mu?
Sen bayağı ilerledin herhalde.
Evet.
Abi yalnız çok saçma bir şey yaptık.
Ne yaptın?
Asla uyuyamayacağız.
Evet. Iı, ıı. Ya domuz yok mu?
Tavuk olsa olur mu?
Olur.
O da yok.
Oğlum burada bir sürü ev var lan. Geri dönüyorum. Oğlum ben haritanın sonunu buldum. Mal gibi ağaçtan zıpladım, canım gitti.
Sen nerelerdesin?
Sana tıp atayım.
At.
Ya geçtim seni. Aa yine geçtim lan. Ah tamam attım. Kabul et.
Bekle. Ee, abi büyük yazdım.
Var mı yiyecek? Var mı yiyecek?
Yok abi o işte ilk başta verilenler var.
Versene. Ana.
Oh!
Vurma. Öldüm.
Bu kadar mıydı yani canım?
Evet.
Ee, iyi işte açlığın doğurdu.
Tıpa atıyorum ya. Abi niye böyle? Ha şimdi tıpa atamıyorum, ne güzel.
Login yapacağım mı ki bir daha?
Hayır. Back yazdım. Sana tıpa atmadan önceki geldiğim yere gönderdi beni. Şimdi oradan çıkmam lazım. Şimdi atabiliyorum. Ver şimdi bana eşyaları.
Gel al.
Demirleri de ver.
Al. Kılıcın yokmuş.
Var.
Bilmiyorum yok. Bir tane var bende kılıç.
Kazma. Kılıç.
Yok abi. Abi niye vuruyorsun?
Canım istiyor. Bunu.
Niye vuruyorsun?
Sen bana vurdun diye. Hadi ev yapalım.
Ben de bir dakika.
Oo bir vurdum, bütün ağaç gitti lan.
Evet abi. bir yedi ikinin galiba özelliği bu olmuş.
Ya Umut çok pisliksin.
Al al tamam açacağım gel.
Ama ben elma çıkmasını istiyorum. Bir elma at.
Al atıyorum.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Beyazlar neydi?
O da süs.
Beyazlar neydi?
Abi.
Ağaç. Umut gidip kum kassana.
Sen kas. Ben senin hizmetçin miyim?
Evet.
Çıkıyorum ben.
Niye?
Bilmem. Abi ben sana baltamı atmışım. Baltamı geri alabilir miyim?
Hayır. <laughs> Tamam gel atayım gel.
Neredesin?
Gel. O kullanılmış <laughs> baltaydı.
Of.
Adam olsun diyor, her türlü diyor, yaparız. Ev buldum gel. Daha demin buldum.
Sığınalım mı?
Aa, spider var. <gasps> Creeper var içinde. Aa, gel Umut gel hemen.
Geldim.
Neredesin?
Üstünde.
Umut şunları öldür.
Arkandan creeper geliyor.
Öldüm. Kaçamıyorum. Buradan da skeleton vuruyor. Ay. Köpek
Abi a, evi kıramıyorsun.
Aç.
Kapısından da giremiyorsun.
Altından kaz. Ananı Creeper. Creeper patla da burada ev. Ben yerden kazıyorum ben. O evin şeyin altını kazamıyorum kanka. Ya bayağı.
Ben direkt kendime küçük bir kulübe yaptım. Allah belanı versin Eren.
<laughs> O kızabiliyorsun artık. Ama, ama niye kapattın? Göremiyorum, aç.
Eren sen çok akıllısın. Direkt niye kapıyı kırmadın?
Kırılıyor mu?
Evet.
<laughs> Çok akıllıyım.
Şaka yaptım.
Ananı. Aa, sıçtık. Umut buradan mı çıkaracaksın beni?
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok saçma bölümlerle video çekiyoruz Umut.
Biliyorum, saçma bölümler koy.
Öyle koy. Çok iğrenç lan şu yaptığımız.
Hayırdır kardeş, niye geldin? Ben de diyorum bu örümcek öbür türlü benim yanıma gelmez. Geldi bana böyle bakıyor önce bir. Bekle ben seni bir sürprizle karşılayacağım.
Ya örümcek falan. Ya öf. Umut hadi.
Aa, kırılabiliyor mu? Yok. Bu eşyalarımı atar mısın?
Öldür beni.
Hatta öldüremiyorum.
Al.
Hayır şey diyor. From P V P. Falan. Bir sürü kazma.
Öldür beni.
Çok mu ölmek istiyorsun?
Hayır canım. Açtığım şey oldu. Bayağı bir azalınca.
Ölemiyorsun ki. Ne item varmış lan. Spider salak.
Ben öldüm. Bir, bir kalbim vardı, onunla da öldüm. Envanterim boş olduğunda sana kimse saldıramaz diyor. Sana sıfat.
Aa, bana hiç kimse.
Eve mi girmeye çalışıyorsun hala? Eren itemler.
Ha, neredesin?
Sana tıpa attığına göre kesin bayağı bir uzağındayımdır.
Yok. Evet, onu al. Şunu al. Vurma.
Özür dilerim.
Başka bir şey yok mu? Attım.
Oha Eren, o kadar itemden sadece bunu, bunu mu verdin?
O o tahtalar benimdi.
Tahtaların hepsini ben kazdım sana verdim.
Bana ne?
Tamam ama kılıcımla kazmamı ver bari.
Tüm kılıcımla kazma.
Gelmedi.
Ana gitti.
Aman.
Vallahi videoda izleyebilirsin. Attım çünkü. Gel cobblestone kazıp bir daha yap. Oğlum gravel cenneti buldum ben. Biz niye yemeksiziz ya? İlla beni markete gönderecek.
Gidiyor mu?
Aa, kılıcım düştü bana. Şu anda onda creeper'la. Bana. Ben az sonra diyorum ki. Oğlum bana attığım her eşya tekrardan geldi lan. Çok garip bir duygu. Umut.
Bir dakika.